Aldığımız ambalaj ürünlerin üzerinde böyle uzun uzun çizgiler vardır. Bunların adı barkoddur. Barkodların üzerindeki numaralar nerede üretildiğini gösteriyor. 8, 6, 9'da başlıyorsa Türkiye'de üretiliyor. Evet, yani yerli malı biz yapmışız. Bizim buradan çıkmış, bizim fabrikalarımızdan çıkmış demektir. Unutma, 8, 6, 9'da başlaması lazım. Ya da böyle yerli üretim, yerli malı etiketi üzerinde olması lazım. Şimdi birkaç tane ürün alıp ailenle incelemeni istiyorum. Bakalım senin evinde kaç tane yerli malı varmış. Mesela 5 tane al. Ben bir pillerime baktım. O 500'de başlıyor. Üzgünüm. Bir de bisküviye bakayım. 8, 6, 9. Yaşasın, bu Türkiye'de üretilmiş. Bunu doğru almışım. Aferin bana. Islak mendilim de 8, 6, 9'da başlıyor. Sütüm de 8, 6, 9'da başlıyor. Yaşasın. Sütçüler kazandı. Limonatamız da o kola maalesef 8, 6, 9 değil. Demek ki her kolada başka ülkeler para kazanıyor. Şu çok sevdiğim Nutella'ya da baktım. Üzgünüm, o da 8, 6, 9 değil. Ülkemizde aslında çok güzel şeyler var. Mesela bu içtiğimiz çay Karadeniz'de, en çok Rize'de toplanıyor. Böylelikle çay yetiştiren teyzeler, ablalar para kazanıyor. Elmalar her yerde var ama en meşhurları Amasya'da. Eğer sen Amasya'nın elmasını marketlerden alırsan bu çiftçi amca para kazanacak. Sonra Adana'da portakal çok meşhur. İşte bu portakal toplayan ablalar para kazanacak. Anamur'da muz çok meşhur. Eğer Anamur muzunu tercih edersen buradaki abiler bir sürü para kazanır. Çocuklarına da para götürebilirler. Aydın'ın inciri çok meşhurdur. Aydın'daki çiftçiler o incirleri sattıkça para kazanacaklar. Ve senin Aydın incirini yemeni istiyorlar. Sonra bu karpuz nerenin meşhur biliyor musun? Diyarbakır'ın. Diyarbakır'da bir sürü karpuz tarlası var ve insanlar oradan para kazanıyorlar. Sen onların karpuzunu alırsan çok mutlu olurlar. Fındık Ordu ve Giresun'da çok fazla. Fındık bahçelerine gidip orada ablalar çalışıyorlar, çiftçilik yapıyorlar ve fındık satıyorlar pazarlarda. İşte o fındıklarını alırsan çok kazanırlar paralarını. Sonra Antep fıstığı Şanlıurfa'da, şan fıstığı da deniyor. O fıstıkları toplayan ablalar para kazanacak. Ayvalık'ın zeytini, zeytinyağları bunlar satılırsa o zaman Ayvalık'taki çiftçiler zeytinden çok para kazanırlar ve evlerini geçindirirler. Amasya'nın kayısısı. O bu abla da çok yorulmuş ama para kazanması için bu kayısıların hepsini toplayıp pazarda satması gerekiyor, değil mi? Ay çok canım çekti. Şimdi sen de kendine annenle birlikte böyle süslü, güzel, değişik bir meyve tabağı hazırla, tamam mı? Hatta bana fotoğraflarını atarsan çok sevinirim. Böyle eğlenceli, neşeli tabaklar olsun. Hangi meyveleri koyacaksın, hangi meyveleri yiyeceksin bilmiyorum. Ama ülkemizde yetişenleri tercih edersen bizim çiftçimiz kazanır.